Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Yine bir canlı yayınla karşınızdayım. Bugün kanalın ismini değiştirdim. Neden değiştim? Sanki bir e, işte profesyonel yönetim hizmetleri falan yazıyordu önceden biliyorsunuz. Sanki bir ticari amaçla yola çıkmışız, izlenimi vermesin diye. Çünkü burada verdiğimiz bilgiler biliyorsunuz kimseden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Sahada ve yaşadıklarımızı harmanlayıp size bilgi olarak sunuyoruz bina ve sitede yaşanan problemlerle ilgili. O yüzden E M S'nin yani Erdoğanlar Management Service'in bir eğitim programı gibi düşündüğümüz için bunu E M S Akademi yanına da karışmasın diye Murat Erdoğan ismini yazarak isim değişikliğimizi yaptık. Şimdi bugünkü konularımız ne? Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi otoparka kaç araç koyabiliriz sorusu çoklukla geliyor bize. Üst komşum ses yapıyor, ne yapmalıyım konusu halen soru olarak gelen konulardan biri. Çatı masrafları kime ait ve yönetim ne iş yapar? Kısa kısa bunları daha evvel videolarda açıklamıştım ama bugün de kısa kısa geçmek istiyorum. Çünkü e, genel manada gelen sorular bunlar. Öncelikle otoparka kaç araç koyabiliriz sorusu var. Şimdi burada şunu göze almanız lazım. Bir, bir binadan daire aldınız. Bunu alırken sormuyorsunuz. Ne müteahhite ne aldığınız kişiye veya inip inceleyip bakmıyorsunuz. Daire diyelim ki, bina diyelim ki otuz dairelik bir binada e, daireniz var. Burada on araçlık bir kapalı otopark var. İşte beş araçlık da açık otopark var. Bunları hiç göze almadan çıkıyorsunuz. Yönetime diyorsunuz ki işte ben aracımı koyamıyorum, aşağıda düzenleme istiyorum. Nasıl bir düzenleme istiyorsunuz? Pardon da. Yani otuz dairesi olan on beş araçlık kapalı ve açık otoparkı olan bir dairede, bir binada nasıl bir düzenleme istiyorsunuz yönetimden? Matematiğe uygun değil bir kere istediğiniz. Ha, bunu isterken bina inşaat aşamasında, müteahhitten anlaşma aşamasında isterseniz tamam anlarım. Müteahhit ona göre uydurur, kaydırır. Otoparkınızı tek kat, çift kat artık bir şeyler yapar ve sizin istediğinize getirir. Ama olmuş bitmiş binada, e, ne bileyim e, gömleği ceketi dikilmiş bir binada siz kalkıp yönetimden diyorsunuz ki işte otoparkta araç e, aracıma yer istiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Bunun tek çözümü genel kurulda bir karar alıp önce gelen kimse o otoparka park eder. Uzun süreli parkları istemeyiz diye bir talepte bulunursunuz. Zapta geçer. Bunu herkese tebliğ edersiniz. Otopark konusu bu şekilde çözümsüz bir şekilde çözülmüş olur. İkinci kısımda üst komşum ses yapıyor, ne yapalım, ne yapayım olayı var. Bu çağımızın inşaatlarında bildiğiniz gibi birçok yerde ince betonlar, ince tuğlalar kullanıldığı için ses geçirme özelliği her ne kadar yalıtımsı den, yalıtım yapıldı denilse de yalıtım olayının çok nadiren yapıldığını, bazı binalarda yapıldığını ama çoğunda bu ses olayından insanların müzdarip olduğunu görüyoruz. Bu kendi yönettiğimiz dairelerde de var. Dışarıdan bize e, ulaşan konularda da var. Dolayısıyla burada ne yapılabilir? Sesinizi kısacaksınız, komşunuzu uyaracaksınız, gerekirse adli makamlık olacaksınız, karakola şikayet edeceksiniz. Bunlar harici yapacağınız hiçbir şey yok. Hele yönetimin yapacağı hiçbir şey yok. Yani birçok yönetim firmasına ya da birçok yönetim yapmaya çalışan oradaki kat maliklerine insanlar dönüp üst komşum ses yapıyor, uyarın, işte siz bu işi çözün, yönetim değilsiniz gibi mevzular var e, uzayıp gelen ama bunlar da yönetimin yapacağı ya da yaptıracağı hiçbir şey yok. Yani genel kurulda bir karar alınır, alınır. Dersiniz ki işte biz e, iki komşudan ses geldiğinde dairenizin satılmasını istiyoruz. Bunu herkes talep alt, e, imza altına alır. Bu herkese tebliğ edilir. Bu şekilde belki ses yapanı evinin barkını satarak, kirayı tahliye ederek saf dışı bırakabilirsiniz. Ama tabii ki e, burada şu olay e, çok sıkıntı. Yani yönetimlerde bir sihirli değnek var zannediliyor. Hiçbir yönetimde sihirli değnek yok. Sihirli değnek devamlı kat maliklerinin elinde. Yani Ocak ayında veya yılın herhangi bir ayında yapacağınız genel kurullarda işte o e, yapacağınız talepler, o taleplere karşılık alınacak kararlar çok önemli ve bu kararların tebliği. Bunları yapmadığınız sürece ki özellikle şikayetçi olan kısım toplantılara katılmayan, hiçbir talepte olmayan, toplantıda alınan kararları gönderdiğiniz halde lütfedip onları okumadan ahkam kesen tipler. Genelde bu e, kesim yöneticilere, işte içeriden veya dışarıdan bu yönetim hizmetini veren kişilere devamlı bu konuyu öne çıkartarak üste çıkma çabasına giriyorlar. Bu da tabii e, hoş bir şey değil. O yüzden herkes devamlı dediğim gibi malına sahip çıkması gerekiyor. Yani haklarınızı bilmeniz gerekiyor. Genel kurullar çok önemli bu bağlamda. Çatı masrafları konusu devamlı e, surette bize sorular arasında gelen bir konu. Çatılarda oturanlar genelde üst katları bozarak, teras katı sahiplerinden bahsediyorum. İşte oraları zamanında daireyi yeni aldıklarında veya inşaat yeni bittiğinde müteahhitler de yapıyor bunu çok sık kere. İşte oraları büyütüp, genişletip daha sonra işte ikinci, üçüncü kişilere sattıklarında e, birkaç sene sonra işte herhangi bir sıkıntı olduğunda yönetimle ters düşüyorlar veya diğer kat malikleriyle. Bunun sebebi ne? Yönetimdeki arkadaşlar diyor ki işte burada bir masraf var. Bunu herkese pay etmemiz lazım. E, otur, e, dubleks harici malikler de diyor ki burası normalde oturma yeri değil. Bura bizim ortak alanımızdı. Madem beyefendi kullanıyor veya hanımefendi kullanıyor, burayı masrafını kendi ödesin gibi karşılıklı çıkar, çıkar çatışmaları başlıyor. Burada dikkat edilecek konu ne?
E, her binanın bir inşaat projesi var. Bina eğer kaçak değilse. Bu nerede bulunuyor? Belediyede bulunuyor. Gidip o projeyi bulup üst katlardaki çatıyla ilgili kısımda çıkan masrafın müsebbibinin kim olduğunu tespit etmeniz lazım. Burası zamanında ortak alan olarak ayrılmış. Sonrasında en üst katta oturan daire orayı oda haline getirmiş. Kendisine bir çatı yapmışsa tabii ki ortak alanı gasp eden kişinin o parayı, o masrafı ödemesi lazım. Ama bu adam hiçbir şeye karışmamış. İnşaat projesindeki gibi üst katlar, çatı katları bir şekilde masraf oluşturmuş, kiremiti kırılmış veya işte bir yalıtım sıkıntısı olmuş. Burada da ortak alan olduğu için herkesin ödemesi lazım. İşte bu iki kavram karıştığı için birbiriyle çoğu kez bizim videolarımızı izleyen kişiler başka bir kişilere yolluyorlar bu videoları. O kişiler bu sefer bize dönüp diyorlar ki siz böyle böyle demişsiniz. Ya dedik ama bunun karşılaştırma veya işte kıyaslama olayı olamaz. Her binanın kendine özgü e, dinamikleri var. E, bunlar orijinal bir binadır. İşletme, e, işletme diyorum, inşaat projesi orijinal şekilde bırakılmıştır. Burada ortak alanlar bellidir. Masraf da bellidir kimin yapacağı. Herkes öder. Ortak alan adı üstünde. E başka bir binada ortak alana gasp vardır. E burada da gasp eden kimse, kullanan kimse veya oranın e, sahibi olduğunu zanneden kimse e, bu karşılayacak tabii ki bunu. E, dolayısıyla buralarda mantık yürütmek, yani kat mülkiyeti kanunu bilmek birçok problemimizi çözmeye yarayacak e, bir şey olacak elinizde. Tabii bu anlattığım üç meselede de e, genelde şu oluyor. Yönetimlerden acil e, çözüm bekliyorlar. Örneğin çatı patlamış, çatlamış, su kaçağı var alttaki daireye. Alttaki dairede e, gasp edilmiş bir noktayı oda yapmış ortak alan bir kız. Bunu çözün. Ya bunu çözmesi için başta yönetimin kasasında bir para olması lazım. Tamamen başka şeyler, demirbaşla ilgili kullanılmış. Böyle bir para yoksa o yılın parası zaten nereye gideceği bellidir. O paradan harcama yapamaz. Ne olur? Denetçiler veya yönetim gider o masrafa bakar. O masraf daireyle ilgili bir şeyse der ki kardeşim siz ödemeniz lazım. Ha itiraz mı edeceksiniz? Gidin mahkeme orada. O zaman davanızı açın. Biz de buraya dava açalım. Burayı boşaltın gasp ettiğiniz yeri. O zaman biz ödeyelim der. Olay çözülür gider. Ama her olan biteni e, yönetimlere mal etmek veya işte e, yönetimden bilmek, yönetimden çözüm beklemek de hoş değil. Çünkü bugün e, o yönetimi içinizden birisi yaparken yarın siz yapabilirsiniz. Aynı tazikler size gelebilir. Burada önemli olan eğitim, eğitim, eğitim. Hep diyorum. Yani bu kanalda var olmamızın sebebi insanlara hakkını anlatabilmek, öğretebilmek. En azından her daire sahibinin ömründe bir sefer kat mülkiyeti kanunu okumasını istiyorum ben şahsen. Neden? Bunu okuduğunda zaten nerede ne kadar hakkı var, kat mülkiyeti kanunu nedir, İşte bu binalar nasıl yönetilir, bunu az çok anlaması gerekiyor okuyan bir kişinin.
Tabii bu üstü körü okuyup geçmek de olmuyor. Bir yetmiş seksen maddeyi oturup üç dört saat ayırıp okuduğunuzda kendi üzerinize olan olayları da kafanızdan geçirip onlarla pekiştirdiğinizde olay bitecek. Ama bunu yapmadığınız için hem kendi içinizde yöneticiye saygısızlık yapabiliyorsunuz zaman zaman. E, onu töhmet altında bırakabiliyorsunuz. Hem aynı zamanda dışarıdan bizim gibi hizmet veren yönetim firmalarını aynı bu şekilde töhmet altında bırakabiliyorsunuz. Ve e, hakkınız olmadan bu insanlarla e, farklı isteklere girerek kötü e, olup zor duruma düşüyorsunuz. Bu yüzden e, konunun ana fikri şu. Herkes yılda bir sefer yapılan genel kurula muhakkak katılmalı. Taleplerini burada dile getirmeli. Bütün apartmanla ilgili sorunları burada dile getirip onaylatmalı, oya sunmalı. Bunun haricinde toplantılara katılmayan kişiler çıkıp da senenin bir ayında ben şunu da istiyorum, bunu da istiyorum deme hakkı olmamalı. Olmamalıdır. Çünkü kanun bunu söylüyor, ben söylemiyorum. O yüzden bunlara dikkat ettiğimizde apartmanlarınızda inanın sorun kalmayacak. Belki profesyonel yönetime de vermek istemeyeceksiniz. Çünkü herkes birbirine saygı olayını kanunlar çerçevesinde gösterecek. Bu yüzden ben buradan uyarılarımı yapmış oldum. Özellikle bu üç maddede otoparka kaç araç koyabiliriz? İşte üst komşum ses yapıyor, ne yapmam lazım? Çatı masrafları kime aittir? En çok soru gelen konular bunlar. Bunlarla ilgili az çok dilim döndüğünce yine size bilgiler vermek istedim. Her zaman yazabilirsiniz. Bir şekilde zamanımız oldukça cevaplıyoruz. Ama bir gün ama iki gün gecikmeyle. Böyle haftalık gecikmeler olmuyor bizde. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bu yüzden de sizlerden tekrar rica ediyorum. Lütfen kiracı da malik de olsanız senede, e, yılda ömürde bir sefer şu kat maliki, e, kat mülkiyeti kanunu açarak bir okuyun. Burada ne varmış ne yokmuş bir kafanıza yazın ki bütün o sorun olan, çözümünü bulamadığınız sorun olan problemlerde en azından bir şeyler söyleme hakkınız olsun. Bir yol izleme hakkınız olsun. Kimse sizi yanlış anlamasın. Siz de kimseyi yanlış anlamayın. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımızı bilgi kanalı olduğu için paylaşmanız, bilgi, bilgilerin büyümesi açısından önemlidir. Bununla ilgili herkes binalarda oturduğu için herkesin de bir çevresi var. Eşinize, dostunuza bu kanalı paylaşın. Buradaki bilgileri paylaşın. Onların da başına geleceğini en azından şurada şunu dinlemiştim, şöyle yapayım deme hakkı olsun. Saygılar.